Merhaba Fenerbahçe taraftarı. Transfer döneminden sıcak bir haberle karşınızdayız. Fenerbahçe, Galatasaray'ın da gündeminde olan Filip Kostic transferinde büyük bir adım attı ve imza için geri sayıma başladı. Juventus ile anlaşma sağlandı. Fabrizio Romano'nun haberine göre, Fenerbahçe, Sırp yıldız Filip Kostic'in transferi için Juventus ile anlaşmaya vardı. Transfer, satın alma opsiyonlu kiralık olarak gerçekleşecek. Kişisel şartlarda da anlaşma sağlandı. Fenerbahçe, Juventus ile anlaşmanın ardından Kostic'in kişisel şartları için oyuncunun temsilcisi Alessandro Lucci ile görüşmelere başladı. Görüşmeler sonucunda Kostic ve Fenerbahçe arasında da anlaşma sağlandı. İstanbul'a geliş tarihi belli oldu. Ve işte en heyecan verici haber. Kostic bu akşam, Pazar, saat 21.30 sularında İstanbul'a gelecek. Fenerbahçe, yıldız oyuncuyu karşılamaya hazırlanıyor. Geçen sezonki performansı. 31 yaşındaki kanat oyuncusu Kostic, geçen sezon Juventus formasıyla 33 maçta 2107 dakika süre aldı ve 4 asist yaptı. Güncel piyasa değeri 6,5 milyon euro olan Kostic'in Juventus ile sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. Peki, Kostic Fenerbahçe'de parlayacak mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü Fenerbahçe'den son dakika transfer haberlerini kaçırmak istemezsiniz.